Senin derece var değil mi? Ben hissettim onu hemen. Yakalarım. Erkan abi bak, bu adam sana gerekiyor, ben sana söyleyeyim abi. Atacaksınız gibi geliyor bana.
Yavrum ben buradan geldim.
Burada maçtır her zaman bu işte.
Çok sert. Acayip sertler he. Ağzım var lan senin. Ahmet var ya. Bir de abimi çalıştırıyorum. Canımdan kıymetli değerli patronum.
Geçen şey geldi. Akın geldi.
Ama bayağı titredin Ali. Adam sert belli. Adil bayağı onu yapamaz kolay kolay kimse, sana söyleyeyim. Bayağı sağlam çekiyor belli.
Ya yapamıyor.
Ne
Adam dinlenemiyor. Adam böyle. Bir de şimdi evde çalışıyor. Kendisine daha iyi.
Çok arka arkaya bitirmeyin birbirinizi isterseniz. Ben şu an öyle çekenleri seviyorum da atamam şu an. Geri niye çekiyorsun?
Çok şey yaptım ben. Beklemiyordum böyle bir şey.
Rotasyon çok sert geldi değil mi?
Evet.
Abi nasıl? <laughs> Ne kadar enteresan tutuyorsun.
Çok evet böyle.
Şuradan şurasını kullanıyor direkt.
Direkt en uca kaçırıyor.
Güçlü bir
Son 10 dakika. Erkan abi git birazcık bir çekeyim.
Rotasyon aldı mı?
Erkan abi orada adam gönderiyor.
Erkan Hoca.
Kendine şey yapıyor.
Şöyle Ömer abinin kadrajının yanından çekeyim ben de.
Senin kameran benden iyi olamaz. Gebertirim adamı.
Abi benim telefon da biraz fena değil ama seninki kadar değil.
Ben bunu aldım, hayatım kaydı.
<laughs> Vallahi benim de öyle.
YouTuber olarak niye böyle? Bize parayı kırdığımızı zannediyorlar ama.
Abi
Sen geç bir tarafa. Koluyla eli bir değil misin? Ready go.
Vay vay.
Bunu gösterme.
Benim boyoz mu? Ya size. Yesinler ya, zaten dağıtacaktım.
Aynen öyle.
Boyoz şekerli mi?
Abi şekerli içinde milföy hamuru var.
Ne?
Milföy hamuru. Milföy hamuru.
Abi anlatılmaz tadılır.
Meşhur yani, İzmir'de meşhur.
Bana da boyoz.
Neden bağlayalım? Bağlasak daha iyi.
Ready go.
Evet, bileği çok başlamış.
Ready go. Buradan şurada başlıyorsun ya.
Ha.
Hiçbir şey yapamıyorsun.
Bakalım abi.
Aynen evet.
Yan kameradan.
Aynen.
<laughs>
Ha, önünü kapattım ama yemiyorsunuz.
Yok, oradan devam abi.
Oradan devam ediyor.
Ready go.
Şimdi işte şey oldu. Daha
Basınca alışmış o.
Bir daha. Aynen.
boşluğunu alıyorsun. Bak dirseğin geri alsan alabilirsin söyleyeyim.
Bizim sporcumuzda top roll update'i yok daha.
Onu daha yükleyemedik. <laughs>
<laughs> Sadece basınç var şu an.
Yo bastın ama bak kol o kadar uzun ki çok
Doğru.
Evet.
rahat dolanıyor.
Ben de haftada 5 gün idman yapıyorum valla.
Yani büyük bir şey oluyor aslında. Ya Esra'yı yendirmeye çalışıyoruz ya bu olay bu.
Kollarım yorgun yani.
<laughs>
Yo yakaladı zaten.
Alttan.
Esra bir dersi geri gelecek yani. Geri gelecek aynen yakaladı çünkü. Esra elini bükmeye devam etsen var ya düşebilir.
Gitmez oradan.
Bence parmağını içeriye doğru alsan, parmağını içeriye doğru alsan.
Bükmeyi bırakmazsan sırtla geri, sırtla geri,
Güzel
Kitledi vallahi
sırtla geri.
maç, güzel maç.
kitledi. Vallahi
Abi
Esra sırt.
kitledi.
omuz, omuz.
Büküp sırtla geri sadece. Başka bir şey yok.
Vallahi kitledi.
Tufan abi omuz abi.
Bük sırt, aynen bük sırtla geri.
Vallahi kitledi.
Hiç şey yapma. Bük sırtla geri.
Kendi rotasyonu, aynen öyle.
Aynen süper. Elini bıraksan dağılırsın Esra.
O da gidemez. Rotasyonla tak, o da gidemez.
Elini bıraksan dağılırsın.
Rotasyonla tak, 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 o da
Bravo bravo.
Aynen maç sende
gidemez.
Abi omuz.
Esra, maç sende.
O da gidemez.
Gitmez.
O da gidemez. O da gidemez.
Bravo be, bravo be. Çok güzel maç be.
Valla odağın elinde olsun Esra.
Ah be.
Vallahi çok güzel. Helal olsun Esra.
Rotasyonu kaybetti ama.
Bravo Esra. Vallahi helal olsun.
Aynen çok iyiydi.
Helal olsun.
Biz sporcumuzun yenilmesini bekledik burada ama.
Bravo.
Güzel başarı. Tebrik ediyoruz.
Aman
Neyse rövanş yapacağız birazdan.
Aynen ben yandım. Maç ama yine bir gözüne kestirdi.
Yalnız dinlen. Seni ama ben bir yani benim için. Vallahi.
Hasan abi izin versen biraz.
Çok farklı değil mi orası?
Ya bunların iyi yerine attı. Böyle durmuş bunlar elleri.
Çok güzel be. Çok iyi. Bravo. Bravo.
Numan'dan ben çok çektim. 40 kilo 40 kilomun adamı. Cem'i zaten şeyde gördüm. Türkiye'de, dünyada görmedim.
Geldi oraya. Geldi oraya ama hazırlanmadan geldi abi. Hiç hazırlanmamış.
Ya işte şansını denedi. En azından işinde olmadı.
Öyle bir hobi. Ama sen zımba gibisin ha.
Ben oğlum dün yaptığım antrenmanı anlatamam.
Maşallah maşallah. Çok iyisin.
Ready go.
Çocuklar maç olsun. Ready go. Evet, erken çıktı biraz. Daha şey yani. Ready go. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Güzel maç çocuklar. Aferin. Dur.
Bağa gider, bağa gider.
Bırak. Sakat. Ya siz bilirsiniz ama illa yeneceğim dersiniz birbirinizi. Bahane. Yoksa gerek yok. Antrenmanınızı yapın yani. Evet.
Hamburger ekmeği 3 tane ye.
Umut ben de tutayım mı? Çok yorma.
Tabii abi. Normal ekmekten çok farklı. Şeker oranı çok farklı.
Ready go.
Millet onlara bağımlı olsun diye öyle bir şeker.
Bak size bir şey göstereyim.
Biraz erken çıkış vardı.
Çocuklar. Bu sol elleri genelde hani biz solak olmadığımız için adamın elini bozmaya gideriz biz. Anladın mı? Adamın elini bozmaktan ziyade parmağını bozun. Herkes buraya atlar. Anladın mı? Genelde parmağını bozun. Size şimdi bununla ilgili hızla ilgili bir şey göster. Benim solum yok ama bakın parmağını nasıl bozuyor. İyice sıkı dur reis. Görüyor musun? Bak. Bak. Buraya atıyorum. Şimdi göreceksin. Tut abi düz. Bir daha. Bir daha göstereyim.
Anladım galiba.
Bak yine gösteriyorum bak. Az önce böyle tutuyordum. Şimdi böyle tutuyorum ve böyle yapıyorum bak.
Aynen.
Anladın mı? Yani eğer heyecan yapmazsanız çok güzel bir maçtır bu. Ben bunu dünyada yaptım.
Oraya dikkat et.
Sal oynamayanlar da oynasın.
Hareketleri çekiyor. Bütün dikkatini oraya vermen lazım. Teknik öğren. Yemeği her zaman, ben sana her zaman söylüyorum. Dur diyorum. Bak burada
Kaç yaşındasın?
böyle yapıyor, böyle yapıyor. Ama biraz antrenman yapmış burada belli.
Ya işte çok maç yapman lazım.
La bir çık da.
Ha pardon.
Bora ne yapıyor Bora? Bora'yı görüyor musun?
Power yapıyor.
Hiç görmüyor musun? Tamam.
Aynen el gidiyor, el şuna gidiyor, benim gidiyor.
Bırak. İnadım inat.
Umut şey bağ yapsana. Mizan bağ yapsana.
Ben bağlayayım mı? Aa, oradan olmaz ama. Biraz avantajlı.
Yok kaçmasın.
Aradan al şöyle.
Kısa.
Benim bağ var çantada.
Oğlum bağ vardı niye vermiyor?
Hocam ne bileyim. Bu da harbiden de kısa.
Devam devam.
Var.
Ah!
Sen açacaksın mı Erkan abi? Tutalım mı? Maç gibi değil antrenman.
Gerdirmeyi bırakma.
Ben antrenman sevmiyorum.
Ultra seri açtı abi. Maç seviyorsun sen abi.
Antrenman her gün yapıyoruz zaten.
Devam et, devam et. Maç yap. Antrenman yapıyoruz oğlum. Beni 20 defa yensen ne olur?
Güzel kapanın.
Senin gibi ya.
Bravo maç abi.
Dirsek.
Maç abi maç.
Ben orayı görmüyorum abi.
Şeyden çıkmıyor dirseği. Monttan gözükmüyor.
Atom karınca Onur. <laughs>
Atom.
Ha, çok iyi.
Yanlış oldu.
Yok, bir üstten geçirdim.
Şey oldu hocam, şu aradan gelmesi gerekmiyor mu?
Hakem tutuşu yaptırsana. Buraya bak.
Tamam abi.
Hakem tuşu yaptırayım mı? Bana bırakın.
Hakem tuşu yaptır abi.
Biraz center'la.
Şimdi baş parmakları bak şöyle getir. Elini aç abi.
Çok, çok iyi.
Kapat. Evet.
Çok iyi.
Sen hiç şey yapma. Bak şu an süper.
Bak yüklediğin anda faul yersin orada.
Evet.
Değil mi? Yüklediği anda faul yer mi? Yer. O şimdi böyle yapmaya çalışıyor da.
Yok yok, şimdi şöyle, sen şuranı düşürtüyorsun ya. Düşürttüğün için mecbur senin elin düşmek zorunda. Ha bak şimdi bunu şurası gözüktüğü müddetçe sıkıntı yok. Tamam. Tamam o zaman bu şekilde geriye birazcık gel center'a. Center'a gel birazcık. Biraz center. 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 Biraz gel abi bu tarafa. Bu tarafa. Erkan abiye doğru biraz gelsin. Evet. Şu an güzel. Güzel. Ready go.
Çok iyi be, çok iyi.
Çektim. Yemedi.
Bir bağ yapanımız yok mu? Neden?
Ben bilmiyorum. 50 kilo mu var?
Kaç kilosun Onur? 100. Esra abla?
Ben 59 kiloyum.
Az fark var. 300-500 gram.
Vitamin almadın ondan.
Onur biraz pay ver lan.
Birazcık pay ver harbiden.
Oğlum biraz pay ver.
Zaten beni yenemezsen git öyle yani.
Zaten moralime bozuk. Hadi.
Birazcık biraz şu boğum bırak ya. El insaf ya.
Umut tut şunu, ben bir hakemlik yapayım ya.
Aa. Çok az. Şurayı göreceğim. He. Biraz rotasyon, biraz döndür, biraz döndür, biraz döndür, biraz döndür, biraz döndür. Ready go.
Çok İzmir'e çok düşüyor ya. Ben hiç şey yapamıyorum yani. Bakalım sağda
Çok güzel.
Ha. O zaman senin sağın daha iyidir bence. Burası.
Şöyle yaptığında acıyor.
Isınmadan maç yaptın. Sen ısınmadan maç yaptın.
Komut atalım.
Yok burada ben seni iyi ısıttım. Sen böyle ısıtsan senin ağrın olmaz.
Aynen, Aynen.
Ben bayağı yani.
Aynen.
Komut.
İyi oldu.
Buradan vereyim mi ben?
O yüzden Yani.
Yoksa oradan.
Hakem sen ver.
Go vereceğim sadece.
Tamam. Omzunu düzelt. Madem komut aç bu omzu. Center yap.
Maksimum abi.
Aynen öyle.
Hı hı, aynen.
Hazır mısınız?
Trisi, arka kolu falan.
Tutuşun, tutuşun.
Çok güçlü Tufan'ın.
Orada
Direncim ilk 3 maç
Böyle.
Tabii.
Alışkın değilim bir de.
Ben bir de şey Kaldıramadım yukarıya kadar.
Go!
Duruş avantajı bende.
Sadece go alalım.
Ben bir de aşağıdaydım.
Boğum bakmayın.
Yapmayacağım
He, aşağıdaydım o yüzden.
Go! Veriyorum tekrar.
Hasan gel geçelim.
Bir komut be.
Abi ben ne yapayım?
Allah rızası için bir komut.
Böyle yapacağım, böyle yapacağım.
Tamam.
Böyle başlayacağım.
Tamam.
Go!
Komut erken çıktı.
Merkez gidecek biraz. Boğumlar güzel. Ready go.
Center'da başlamadık ki abi.
Nerede? Onda mıydık?
Tabii canım, kırmızıda başladı. El buradaydı.
Abi başladı sonuçta.
Olsun olsun.
Evet Tolga hocam.
Elini kaptırdım şu an.
Tutarsın abi, Hasan abi orada.
Güzel güzel devam et.
Dönmez mi buradan? Dönmez. Mümkün dönmez. Gel. Bir tane daha versinler.
Ready go. Tamam, bırakma Erkan. Erkan bırakma. Erkan bırakma. Erkan o bırakacak. Çok güzel. Reis içeri iyice dön. Hayır bak dön. Dön. Şunu içeriye doğru al. İçeriye doğru al. Elini içeriye doğru böyle. İçeriye doğru böyle. İçeriye doğru böyle. Şimdi kuvvetini ver. Şimdi eklemini aynen şimdi böyle. Aynen böyle. Maçın böyle olacak. Şimdi kuvvet farkı olduğu için sana zor geliyor ama maçın bu. Ağır siklet böyle maç yapar.
Evet Adil çevir.
Ağır siklet böyle maç yapar. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Açma oraya. Bu tarafa doğru daya şimdi. Bu tarafa doğru daya. Bu tarafa doğru daya. Çok güzel maç. Çok güzel maç. Aferin oğlum.
Gir içeri Adil, gir.
Çok güzel, çok güzel. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Tamam, çok güzel. Sana faul verir.
Bundan hep problem yaşıyorum.
Çok hazır, çok hazır, çok hazır. Ready go.
Çok güzel oğlum.
Yakalandım.
Az geriye. Umut sakın dönme içeri. Altta alt parmaktan azaltma baskıyı. Alt parmaktan azaltma baskıyı. Devam, kal burada. Süpinasyon. İçeri basabilir misin? Süpinasyon.
Bırakma onu.
Aynen öyle. Aynen. Sana ben bunu anlatayım. Döneceğim, döneceğim, döneceğim.
O elimde ya, ben oynuyorum şu anda onunla. Oynuyorum.
Umut içeri içeri süpinasyon rotasyonla.
İstediğim zaman çeviririm, ben oynuyorum.
Aman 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 öyle girme. Öyle girme. <laughs> Sırtınla Tufan abi şöyle.
Kitle kitle bırakma.
Sırtınla çekerek.
Aynen. Biraz daha her seferine biraz daha ileri.
Kitledi.
Şimdi biraz sürüklemen lazım. Sürükleyerek, şu tarafa doğru sürükleyerek gitmen lazım.
Tekte bak, tekte aniden.
Bir masa.
Biraz sürükleyerek.
Aniden tekte.
Sadece trisepse değil bak, bisepsine doğru çek. Bisepsine doğru. Heh, aynen. Sürükle trisepsine elinle beraber.
Bas aşağı bir yandan. Aynen.
Aynen.
Tamam mı ben?
Ha.
Arkadaşlar İzmir'de niye atmıyorsunuz maçınızı?
Abi gelmiyor adam.
Aa güzel oldu ya.
Onur ne düşünüyorsun Umut hakkında? Ne yapacaksın?
Senin telefonda ben videoyu çekmedim.
Vururum diyor musun?
Basmamış.
Yoruldum biraz, o yüzden böyle.
Baktın mı çektim?
Yemin et.
Yorgun ben yakalandım.
Hadi bakalım.
Olur.
Hayda. Hocam.
Aynen.
Hayda.
Ben uçmuşum ya.
Aa. Onur çık, ben gireyim bir anda. Transfer oyuncu. Umut ben de tutmak istemiyor bugün.
Burada şey oldu da burada sen çok avantajlı başladın.
Beni sevmiyor. Havada başladılar daha dirsekler pede inmeden. Hı.
Gerdir Onur, bırakma. Eli bırak. Evet Umut.
Oy!
Gerdir, kitle kendini, kitle.
Oy!
Kitle kitle kitle.
Oy oy oy!
O kadar da değil yani.
<laughs> Vallahi bizim antrenmanımız bitti abi. 3 saattir tutuyoruz.
Dur, Adil yorulsun ona gireceğim.
Yunus abi patlayayım mı?
O şimdi yapmadın mı?
Patlayayım mı?
Abi sen son değil mi? Sen en azından bir maç yap da onunla. Yok ben eşitlenelim var ya.
Yo, orada bence zorlama hiç. Ağrıtma zorlama.
Aynen Adil.
Bence bir daha izin versin, bir daha çek.
Tamam.
Kapışmalı maç güzel.
Aynen.
Bilmiyorum ama onun sağını yorulmasına rağmen ben eğer böyle yapabiliyorsam demek ki benim
Ne oldu öyle ya?
Allah.
Daha iyi.
Üç parmakla gidiyor adam.
Tamam değil mi?
İzmir'den İstanbul'a kadar sürüklenen bir düşmanlık. Rezil bir düşmanlık yani. İnsan kendi elinde spor yaptığı arkadaşınla böyle maç atmaz.
Dur, bu onları biraz aşağı insin. Biraz evet, bu on aşağı insin.
Ben onu söyleyeyim.
Biraz bak bu biraz ikiniz de aşağı in.
Evet, duymuyorlar bile.
Evet, ikiniz de aşağı in başlatacağım. Düzeltin.
Duymuyorlar. Pislik bir sporcu ikisi de.
Güzel. Ready go.
Evet.
Tamam, siz başlayın.
Tamamen düşmanca bir maç.
Ha, aynen. Antrenman olsun.
Antrenmanla alakaları yok. Maksatları birbirlerini sakatlamak.
Hadi Onur.
Onur tut bir anda kamerayı, sal bana masayı. Bir anda anlamasın ha.
Şimdi gene şeye dönecek o iş.
<laughs> Tutmuyor ya, Allah Allah.
Onur daha çok şeyim var. Aa İbne gel.
Oo hocam.
Sol sol.
Sol ve işte.
Hayır.
Ya.
Bakar mısın arkadaşlar?
Bunlara diyorum arkası fazla Bunlar böyle İzmir'de.
Fason burger yemeyecek.
Daha başlamadan böyle.
Bunlar şey ya.
Hadi insan gibi yavaş yavaş yap işte.
Fenerbahçe Galatasaray.
Parmağı koptu.
Ya tırnağın var işte birader.
Kendi tırnağını sokuyor oraya, bana şey yapıyor.
Bahanelere yer yok.
Gel.
Devam.
No pain. No gain.
Oha. Kargalar ne kadar. Kargalar bile dövüşmeye başladı.
Bir maç yaptım bak sonra yapmadı değil mi?
Aradan ver, aradan.
Ya al şunu ya.
Ya Allah Allah.
Sol sağ.
Abi izliyor, gireceğim şimdi.
Biz atalım ben.
Ya alsana.
Ya alıyorum, Allah Allah, bak ne bak bak bak. Abi sal elimi.
İzmir'de doymadınız be burada yapıyorsunuz.
Harbiden.
Arkadaşım kim birader?
Yapacak bir
Tamam sal sal hadi.
Aynen.
Yavaştan gidiyorum.
Bu böyle mi oynayacağız?
Yavaş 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 yapalım böyle.
Bir tane
Ben üşümeye başladım.
Düşmana gerek yok. Hadi.
Çevir rotasyonunu çevir.
Hala mı yiyorlar ya? Yok. Mide vasatından şeyden götürüyor.
Vay be.
Al kendini biraz daha aşağıya.
Evet abi.
Yok.
Şey on tırnağı temin kesti.
Aa.
Hadi.
Videoda çekebilirsin gerçekten.
Yani bunun için İstanbul'a gelmeye gerek yoktu. İzmir'de de yapabiliriz.
Ama aynen sağda
O başka. O. Hayır bu ikinci. Hayır. Bak bu ikincisi en sonki. Bak. Bu ne?
Diyor.
Bu ne?
Çıkmış mı?
Abi bu ne ya?
Bir daha.
Ön bileğin yorulmuş Tolga abi, oraya iyi gitmiş.
Bak dur bak. Bir saniye.
Yorulmuş ama var birkaç numaramız var. Tamam tamam.
Bak.
Aynen.
Anladın mı?
Bir daha yapacağız.
Çıkmasın devam yani.
Evet Adil hocam.
Adil kendi taktiğiyle
ya? Oradan nasıl
Yapıyor abi.
Şaşırdım.
Ben de kendime şaşırdım. Bir zenk bir zenk.
Herkes şaşırdı.
Adil azdı bıraktı gibi sanki. Bence hiç dokunma bundan sonra.
Niye? Evet abi.
Düzelsin.
Güç var gibi ya. Çıkarsan gibi güç var.
Ağrılar
Evet.
Biraz Adil bilek.
Benle yap, benle.
Biraz boğum bilek. Çok az boğum.
Sağ atıp gideceğim bir tane ya.
Açın abi ikiniz de.
Benle at.
Çok güzel.
Atayım.
Ready go.
Benim de.
Bak.
Solum daha iyi ama.
Sol daha iyi. Kesinlikle sol daha iyi.
Sen bir de bunun üstünde yapıyorsun ya.
Benim çok, burası çok dengesiz. Normal mesela normal şeyde olsa Şimdi arkaya da güvenemiyorum.
Bilek. Ready go.
Stop maç.
Tamam o. Yeter.